Selamünaleyküm. Sizin hepinizin bugünkü Berat Kandili mübarek olsun. Öncelikle bunu söylemek istiyoruz. Şimdi fasulyeli güveç yapacağız sizlere. Bunu tabii bizim hemen evimizin altında fırın olduğu için oraya vereceğiz. Ramazan için tekrar farklı tariflerimiz de olacak zaten. Burada pastırmamız var. Sucuk kullanacağız. Domates 2 tane. Kabuklarını soyduk ve biber kullanacağız. Salça, fasulye, toz biber ve pul biber. Fasulyemizi biz önceden pişirdik. Yani öyle yumuşak. Biz 5 kişilik bir aile için böyle yarım sucuk kullanıyoruz. Siz de buna göre kullanabilirsiniz. Biz burada 200 gram kullandık hepsini. Öncelikle fasulyeyi ve doğradığımız sucuk ve pastırmayı farklı bir kaba alıyoruz. Hepsini birlikte. Domatesleri de böyle küçük küçük dilimliyoruz.
Şimdi de 2 kaşık salçayı farklı bir kaba aldık. Tabii biraz daha fazla almanız gerekiyor. Yani biraz tepeleme olsa iyi olur. Biz toz biber ve pul biber kullanıyoruz. Bunların hepsini karıştıracağız. Üzerine sıvı yağ da koyduktan sonra hepsini karıştırıyoruz. Bir bardak su koyduk üzerine. Toplam salçayla beraber üzerine 4 su bardağı su koyduk.
Tabii bizim malzememiz fazla olunca 6 su bardağı oldu. Böyle suyun biraz fazla olması gerekiyor. Bu şekilde. Böyle biraz üzerinde boşluk kalması gerekiyor. Çünkü pişerken su kaynayabilir. Böyle şimdi üzerini kapatıp fırına götürüyoruz.
Güveç, millet onu var ya, milletin halkıyla uğraşılmaz. O bir ayağın insanın
Şimdi fırından getirdik. Toplam 2,5 saat sürdü pişmesi. Öncelikle sıcak sıcak siz tezgahın üstüne koymayın. Biz bir doğrama tahtasının üzerine koyduk. Yani çok sıcak olduğu için tezgahın üzerine koymak istemedik. Çünkü tezgah soğuk olduğu için, güveç de sıcak olduğu için kırılabilir güveciniz. Hepinize afiyet olsun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.